Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Konya ili Halkapınar ilçesi Delimahmutlu Mahallesi Muhtarı Durmuş Köksal ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri ve bölgenin genel sorunları, muhtarların sorunları hakkında röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ olun efendim.
Kaç dönemdir muhtarsınız?
İlk dönemde.
Birinci dönem seçildiniz. Karşınıza kaç aday çıktı?
Bir aday.
Seçimlerde, vaatlerde bulundunuz bu mahalle halkına.
Evet efendim. Bulundum.
Ne vaatlerde bulunduk efendim?
Ya aşağıda bizim bir mahallemizde bir sokak vardı.
Ne sokak efendim orası?
Orası işte yol açılacaktı oraya.
Evet, yol açılacak aşağı sokağa.
Aşağı sokağa. Hayvanlarla şu anda şey yapıyoruz. Daha gübre çekiyor, taşıma yapıyoruz.
Taşıma yapıyorsunuz. Evet.
O sokaklara açılması için vaatte bulunduk tabii ki.
Evet, açtırdın mı efendim?
Şu anda açtıramadık daha efendim.
Açtıramadın, evet.
Dilekçemi verdim efendim.
Evet.
Geldiler baktılar ama daha yapmadılar yani.
Evet sayın izleyiciler, biz muhtar arkadaşımız bak birçok muhtara soruyoruz. Vaatte bulundun mu? Çoğu birçoğu işte diyor vaatlerde bulunmadım. E o zaman sizi halk neden seçti? Bak görüyorsunuz genel seçimler var. Her kişi bir vaatte bulunuyor. Belediye başkanlığı seçimleri oldu. Her kişi bir vaatte bulunuyor. Değil mi efendim? Yoksa insanlar bizim kara kaşımıza, kara gözümüze heves değil.
Evet efendim. Evet efendim.
Mutlaka vaatlerde bulunuyoruz. Buradan Halkapınar Belediye Başkanlığı'na sesleniyoruz. Açılması gereken burada bir yol var.
Evet efendim.
İnsanlar da ilkel şartlarda hayvanlarıyla yükünü, eşyasını taşıyor değil mi efendim?
Evet efendim.
Buranın yolunun açılmasını istiyoruz. Evet. Başka hangi vaatlerde bulunuyor efendim?
Daha şu anda paket taşlarımız eksik.
Parke taşı döşenmemiş.
Parke taşlarımız eksik.
Evet. Altyapısı yapıldı mı efendim buranın?
Altyapısı da yapılmadı efendim.
Altyapı yapılmadan biz parke taşı döşenmesine karşıyız sayın izleyiciler. Şimdi parke taşı döşeniyor. Bir üç dört sene sonra da par, altyapı yapılınca o parke taşı sökülüyor. Bir daha emek yapılıyor değil mi efendim?
Evet efendim.
Önce bir geç kalınmış bir hizmet bu.
Evet.
Mutlaka biz artık altyapı kanalizasyonu yapılmasını istiyoruz.
Altyapı.
Muasır medeniyetler seviyesine. Çünkü burası köydü, mahalle oldu.
Evet efendim.
Merkez mahallelere hangi hizmeti yapıyorsa Halkapınar Belediyesi veya Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız, biz mahalleye dönüşen köylere de aynı hizmetlerin yapılmasını istiyoruz ki Konya halkı, vatandaşlarımız hizmetin en iyisine, en güzeline layıklar değil mi efendim?
Evet efendim. Evet.
Evet. Efendim bu dağlar e, Torosların başlangıcı değil mi efendim?
Evet efendim.
Gördüğünüz sayın izleyiciler, daha Torosların e, tepelerinde karlar var. Çok güzel bir görüntü var. Onlar da size yansıtacağız biraz sonra. E, yani burası doğa turizmi için çok güzel, elverişli.
Evet efendim.
Türkiye'deki bütün doğa severleri buraya doğa yürüyüşüne ben araştırmacı gazeteci olarak davet ediyorum. Delimahmutlu Mahallesi Muhtarı Durmuş Köksal kardeşimizi de burada gelip görürlerse kendilerine öncülük, kılavuzluk eder diyoruz değil mi efendim?
Evet efendim, evet buyursunlar.
Evet.
Zaten geliyorlar, yazın geliyorlar.
Evet. Dağ keçisi var mı efendim burada?
Var, az çok vardır, yukarılarda var.
Az. Bu yukarılarda var değil mi efendim?
Var efendim. Evet.
Ee, muhtarım, Buranın ulaşım sorunu var mı? Ulaşım, buraya ulaşım hattı kondu mu efendim?
E, şükür ulaşım hattı e, iyi. Az çok yollarımız bayağı düzgün yani. Daha var eksik yerlerimiz de.
Ee, bir aşağıki mahalleden buraya kadar yeni asfalt yapılmış gördüm. Siz mi müracaat ettiniz?
Evet.
Siz zamanınızda mı yapıldı?
Evet, bizim zamanımızda yapıldı.
Evet sayın izleyiciler, işte görüyorsunuz. Yani muhtar hizmet isterse yetkililer de hizmet yapıyor. Yani biz mutlaka önce muhtarlarımızın müracaat etmesini istiyoruz. Daha sonra ikili ilişkileri mutlaka kullanmalıyız değil mi efendim?
Evet efendim.
El eli yıkar, elde yüzü yıkar. Yani bu atasözüdür sayın izleyiciler. Mutlaka muhtar hizmet isteyecek. Hizmet ister, istemezse eğer olsa bu muhtar hiç hizmet istemiyor. Biz önce hizmet isteyen yerleri yapalım der. Değil mi efendim yetkililerde?
Evet efendim, evet. Şu anda görmüşsünüzdür yani yollarımızda bariyer yapılacak yerlerimiz var yani.
Evet. Var, doğru. Bariyer yapılacak yer var.
Yani kışın zor şartlarda gidip geliyoruz.
Kar var çünkü değil mi efendim?
Evet, kar da yani şu an için değil de genişlemesi gereken tabii ki yerlerimiz var yani.
Bir de genişlemesi gereken yerlerimiz var muhtarım. Evet. Genişlemesi gereken yerlerimiz var.
Geçen Kırıcı'yla sağ olsun belediye başkanımız müracaat etti.
Bazı yerlerini genişletmişler gördüm.
Biz müracaat ettik, geldi. Çakırlar köyünden geçemedi mesela, tır geçemedi.
Değil mi?
Evet, oradan açılacak yerlerimiz var yani.
Evet. Bu konuda önemli sayın izleyiciler. Yol sorunu mutlaka çözülsün diyoruz. Efendim köy konağı muhtarlık odası var mı?
Yok efendim yani.
Birçok ben mesela ne güzel gittik ya orada şeyde Büyükdede köyüne gittik mesela Ereğli'nin çok güzel bir köy konağı yapmışlar. Yan tarafında işte insanlar geliyor kıraathane şeklinde. Bir bu beri tarafında muhtarlık odası, içerisinde bilgisayar, yazıcısı, her şeyi var. Biz bu hizmetlerin buraya da yapılmasını istiyoruz.
İstiyoruz efendim. Şu anda zaten başvuru yaptık.
Yaptın değil mi efendim?
Yapılıyor. Şükürler olsun. Yani başvuru yapınca gündeme gel alındı yani.
Evet.
Şu anda köy konağı yapılacak yani.
Evet sayın izleyiciler, dışarıda da yağmur e, yağmaya başladı sağanak şeklinde.
Tapuyu falan verdik yani.
Yağmur yağıyor. Hem güneş var hem yağmur var. Çok güzel bir günde röportaj yapıyoruz. İşte Durmuş Köksal arkadaşımızı da tarihe not düşüyoruz. Evet Durmuş Bey, e, karşınıza eski muhtar mı çıktı aday?
Hayır efendim, başka
Yeni adaylar çıktı. Eski muhtar bıraktı mı komple?
bıraktı. Beraber aynı şeydeydik, bıraktı o arkadaş.
Evet, sizi destekledi.
Evet, bizi destek.
Evet. Başka e, vaatlerde bulundunuz muhtarım?
Başka vaatlerde işte e, yapılacak dağlarımızda açılacak şey, arazi yollarımız var yani.
Arazi yollarımız var. Genel geçim kaynağı ne efendim buranın?
Buranın geçim kaynağı sadece kirazdan geneli yılda yılda yani kirazı bekliyor vatandaş yani.
Kiraz. Kiraz bekliyor. Başka bir geçim kaynağı yok.
Başka bir işte birer ikişer, üçer, beşer malı var yani, hayvanı var.
E, hayvanı var.
Onunla geçiniyorlar yani.
Evet. Evet sayın izleyiciler, işte burada kırsal bölgelerimizdeki vatandaşlarımızın da biz devlet tarafından desteklenmesini istiyoruz.
Evet efendim.
Hayvancılık burada geliştirilebilir.
Hayvancılık.
Yani yayılıma uygun Torosların, Toros dağları.
Şu anda evet şu anda e, Başvuru yaptık zaten. Koyun verdiler gibi.
Yaptın mı efendim?
Şu anda da beş aile aile var.
Kaç aileye verdiler efendim? Kaçar tane?
otuz, otuzar tane koyun var.
otuzar tane. Çok güzel sayın izleyiciler. İşte örnek bir muhtar müracaat etmiş. Vatandaşlarımızın, mahalledeki ve yaşayan vatandaşlarımızın da ekonomik şartlarının düzeltilmesi için müracaat etmiş. beş aileye otuzar baş olmak üzere koyun vermişler. İşte diyoruz biz kırsaldaki vatandaşlarımız mutlaka desteklenmeli. Bunun öncüsü de kim olmalı? Muhtarlar olmalı.
Muhtarlar.
Evet, muhtarlar her konuda vatandaşlarımızın öncüsü olmalı sayın izleyiciler. Bu arkadaşımız da Halkapınar'da örnek bir muhtarımız. Ereğli'de de örnek bir muhtarımız. Büyükdede Mahallesi muhtarımız arkadaşımız. O da evet çok güzel e, hizmetler yapmış.
Evet.
Tarihi bir yer. Burası da Toros Dağları'nın başladığı çok güzel doğası olan bir yer. Dediğim gibi tüm Türkiye'deki doğa severleri buraya doğa yürüyüşüne davet ediyorum. Araştırmacı gazeteci olarak harika bir ortam var. Evet muhtarım, muhtarların sosyal güvenlik primlerini devlet yatırıyor mu efendim?
Hayır efendim, yatırmıyor.
Siz yatırabiliyor musunuz?
Biz de yatıramıyoruz daha.
Siz de yatıramıyorsunuz. Evet sayın izleyiciler, siz de izliyorsunuz. Muhtarlarımız aylık ödenekleri iki bin on dört Ocak ayından itibaren yüzde yüz artırıldı ancak sosyal güvenlik primleri de o maddenin içerisinde vardı. En son anda çıkarttılar.
Evet.
Aslında biz o mad-, e, sosyal güvenlik primleri de e, çıkmış olsaydı muhtarlarımız nispeten olsa rahatlayacaktı. Bu kanunun da biz bu genel seçimlerden sonra ele alınmasını istiyoruz.
Evet efendim.
Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi sayın izleyiciler, sizin de izlediğiniz gibi muhtarların sosyal güvenlik primlerini devlet yatırmalı diyoruz. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a da araştırmacı gazeteci olarak çok teşekkür ediyorum. Muhtarlarımıza sahip çıktı. Toplantı yapıyor, sorularını, dertlerini dinliyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin muhtarı benim dedi. Araştırmacı gazeteci olarak Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a da çok teşekkür ediyoruz. Bu konunun çözümünde de belirleyici olmasını istiyoruz. Değil mi efendim?
Evet efendim, evet.
Evet. Başka ekleyeceğimiz bir konu var mı?
Ee, şu anda e, Başbakanımız Tayyip Erdoğan'a bir sözüm var yani.
Evet. Buyurun efendim.
Şu anda muhtarların elinden kozumuzu aldı yani.
Ne koz efendim bu?
Yani muhtarların bu hiçbir tutanağı kalmadı yani. Belediye, evet evet özel kişilikler yani çalışma yeteneği kalmadı.
Tüzel, tüzel kişilikleri kapandı değil mi efendim?
Biz varıyoruz, başvuru yapıyoruz belediyemize.
Evet.
Sağ olsun Halkapınar Belediye'miz elinden geldiği kadar yardım ediyor ama yani köy hizmetleri, önceki köy hizmetlerinde olmuş olsa daha fazla hizmet alacağımıza em, emindik yani.
Evet. Daha güzel hizmet alıyorduk değil mi efendim?
Evet.
Evet sayın izleyiciler, siz de izliyorsunuz işte böyle sorunlarla karşılaşıyoruz. Aslında güzel oldu tüm şehir yasası ancak ben köylerin araştırmacı gazeteci olarak yine tüm şehir olsun, köylümüz köy olarak, yani köylerimiz köy olarak kalsın, yine belediyeye bağlı olsun değil mi efendim?
Aynen öyle efendim. Evet efendim.
Tüzel kişilikleri devam etmesini istiyorduk değil mi?
Evet efendim. Şu anda burası Deli Mahmutlu Köy Mahallesi olaraktan Bu suyun başında olduğumuz halde hala suya sularımız saate bağlandı yani.
İçme suyu değil mi efendim?
İçme suyu efendim. Evet, evet.
Evet. Bu görüyorsunuz böyle de sorunlar var. Suyun başındayız diyor.
Yani millet bundan aciz yani bu su konusunda.
Şikayetçi değil mi efendim?
Şikayetçi yani.
Kaç lira alıyorlar ton başına efendim?
Ton başında ucuz şu an için söz verdiklerine göre şeye göre beş yüz muaf beş yıl dörtte bir mesela bir buçuk milyar değil de beş yüz bin lira beş yüz lira gibi bir şey alıyorlar, para alıyorlar yani.
beş yıl muaf. Evet. Dörtte biri yani. Dörtte biri. beş yüz lira. Evet. beş yüz lira. beş yüz kuruş daha doğrusu sayın izleyiciler. Biraz önce beş yüz kuruş.
Evet efendim, evet.
beş yüz kuruş alıyorlar ton başına. Fazla da bir ücret değil ama burada sulama yapılıyor değil mi bu suyla?
Ücret değil ama biz yani sulama yani biz burada dağın başında su bizim buradan çıkıp da yani tutup da para ödememiz bayağı bir köyde gelirimiz olmadığı için sıkıntı yani.
Evet, gelir olmadığı için sıkıntı. Muhammed Bey şöyle kapıyı açıp bu bol Toros dağlarının bir karlarını gösterir misin? Evet sayın izleyiciler, size de e, izlemeniz açısından dağdaki karları, e, dağları göstermek istiyoruz. E, bu, buranın doğası çok güzel. Yakınlaştırarak oraları bir az öne çık da göster Muhammed Bey. Evet sayın izleyiciler, şimdi siz de izliyorsunuz. Siz oturun abi. Doğa çok harika. Mutlaka doğa severleri buraya doğa yürüyüşüne davet ediyoruz. Ee, Haziran ayındayız. Gördüğünüz gibi e, dağın eteklerinde karlar var. E, her yer e, yeşile bürünmüş. Burada çok çeşit e, çiçeklere denk geldim. Her çeşit çiçek var sayın izleyiciler. İşte görüyorsunuz. Toprak ana diyelim. Her güzelliği bize sunuyor. Toprak anaya da çok teşekkür ediyoruz. Ee, sarı çiçek, eflatun çiçek, mor çiçek, değil mi efendim? Kırmızı çiçek, her türlü çiçek var.
Evet efendim, hepsi var, hepsi var.
Buraya mutlaka doğa severleri ben araştırmacı gazeteci olarak davet ediyorum. Halkapınar Delimahmutlu Mahallesi Muhtarı Durmuş Köksal'a da Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için teşekkür ediyorum ve başarılarının devamını diliyorum.
Ben de teşekkür ederim efendim.